Günaydınlar değerli takipçilerim. Başka bir sabahtan sizlere günaydın diyorum. Şimdi kalktım, biraz geç kalktım bugün. Biraz daha kuvvetli bir kahvaltı yapayım dedim. Bu arada biraz patates ve biber kızarttım. Domates soslu, biliyorsunuz bizim geleneksel kahvaltımız. Ben bunu sabahleyin kahvaltıda çok yaparım. Öyle söyleyeyim size. Bu arada tabii sinekler beni hasta eden türden şeyler. Salatalık, domates. Bu arada yumurtaları köy yumurtası. Komşum getirdi biraz önce. Lütfen şunun rengine bir bakar mısınız bilmiyorum. Bu renk gördünüz mü hiç? Mavi ile yeşil karışımı bir renk, iki tanesi. Diğerleri normal renk. <laughs> Evet, birkaç tane yumurta haşladım. Eğer kalırsa başka bir salataya koyabilirim. Biraz peynirim, biraz zeytinim var. Şunlardan da biraz yemek istiyorum. Alman ekmeği bu. Tam buğday. Evet, sabahları genelde böyle kahvaltı yapıyorum. Eğer sabah erken saatse muhakkak kupada çayımı içerim. Diğer günün diğer saatlerine göre de bardaklar değişiyor tabii. Sıkıntıdan mı deseniz, alışkanlıktan mı deseniz bilmiyorum. Çünkü sabahleyin çok çok uzun vadeli çay tek başınaysam demlemiyorum. Ancak bir poşet, işte bir kupa içecek kadar. Bugünkü kahvaltı soframızda bu var. Değerli takipçilerim, bu gece hiç uyumadım. Sabaha kadar maalesef o küçük şeylerin nereden geldiğini bulamadım. Tavanda uçan şey bu. Ama pire ve tahta kurusu olamaz. Öyle karar verdim. Çünkü o türlü olacağını zannetmiyorum. Gerçi ben hani tahta ve pireyi tanır mıyım? Çok tanımam ama daha değişik zıplayan bir hayvanlar olduğu için bu akşam ışığı yaktığım zaman tavanda oluyor çok fena. Ondan sonra da yatağa iniyor. Ve o kadar ufaklar ve o kadar dün söylemiştim size, onlar için böyle plasterle sardım avizelerin etrafını ama olmamış herhalde. Sonra silikon şey yaptım ama içerisi dolmuştu. İnanır mısınız? Belki 250 gram o ufacık şeylerden sabahleyin süpürdüm. Yani <laughs> biraz önce de kahvaltımı yaptım. Çektim zaten size neler yedim diye. Şimdi muz almıştım biliyorsunuz. Muz buradan gitmeye başlamış. Ondan dolayı bir smoothie yapayım dedim kendime. Birlikte hem bir smoothie hem bir kahve içelim.
Bir tane muz yetiyor, bu küçük boy olan. Ondan dolayı biraz da süt koyacağım. İkisi de soğuk olduğu için bayağı iyi olur. Yani benim anlamadığım bunların nereden geldi? Acaba gerçekten tavan arasından mı geliyor yoksa başka bir olay mı var? Anlamadım yani bir türlü. Bütün gece uyanık olduğum için de sinir sistemlerim sıfır yani. Nereye çatacağımı, ne yapacağımı bilmiyorum. Yani insan bu kadar para harcar da biz akrepleri, çıyanları düşündük de böyle küçük şeyleri ben hiç düşünmedim. Yani düşünmedim derken aslında dedim ki tepeden delmeyin <laughs> bu tavanları. Çünkü neticede bu ağaç damların bir değişik bir kumaş onlarla kaplıyorlar önce. Bu tahtalarda 100 yıllık, tamam hepsi sağlam bakıldı ama yani neticede işte böyle şeyler olabilir. Oradan indiğini tahmin ediyorum ama emin misin derseniz emin değilim. Şimdi bu gecede eğer öyle bir gece geçirirsem yani benim için hiç iyi olmaz. Gerçekten diyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum açıkçası. Ondan dolayı da tabii ki kendim böyle bugün bir dal gibiyim yani, böyle görseniz savrulan bir dal gibiyim yani. Öyle söyleyeyim size. Yani bu konuda bir bilginiz varsa lütfen söyleyin. Bir malumatınız varsa nereden olabilir, nasıl olabilir, ben de bileyim, ona göre kendim bir şeyler yapmaya çalışayım. Bir de üstelik akşam üstüne doğru böcek ve sinek ilacıyla bütün evi ilaçladım, camları kapattım. Ve ondan sonra da camları kapattıktan sonra da dışarıdaydım hep. Yani evde de durmadım ki sadece böyle rahat edeyim diye.
Şimdi ben böyle muz eskidiği zaman, aslında fazla smoothie içen bir insan değilim. Böyle muz eskidiği zaman veya bir meyve eskidiği zaman hemen sütle karıştırıp soğuk şekilde buz da koymak isterdim ama biliyorsunuz benim hep boğazımla ilgili şeyim olduğu için buz koymuyorum. Bundan sonra da bir kahve içeceğim. İnanın süper duper computer olmuş. Yani o kadar güzel ki size anlatamam. Çok tatlı da değil. 200 mililitre ama bunun küçük boyuna, küçük boy olan bir büyük boy üstü var. Bir de küçük boy. Küçük boyuna 200 mililitre süt ve bir muz harika gidiyor. Çilekle de çok yaparım ben bunu. Gerçekten güzel. Evet, işte ben böyle bir gece geçirdim. <laughs> Size akşam aslında dışarıda çekim yapacaktım. Ama çekemedim. Şimdi bugün çekmeyi düşünüyorum. Akşam içinde bir video ayrıca. Böyle. Bu arada tabii İzmir'de biliyorsunuz iki can gitti. Hiç yere, boş yere, <laughs> ihmal yüzünden. Bu ülkenin ihmalleri, bu ülkenin insan canına kıymet vermemesi yüzünden iki tane canımız gitti. Böyle ne canlar gidiyor, öldürülenler, işte canına kıyılanlar, faili meçhuller. Yani onlar bunlar bugün <laughs> böyle bir güne giriş yaptım. Allah hayırlara vesile etsin. Yani gerçekten. Şimdi ben kahvaltımı yaptım biliyorsunuz. Ve kahvaltıyı yaptıktan sonra da tabii midem bir hayli dolu açıkçası. Gösterdim size, bayağı <laughs> kuvvetli bir kahvaltı. Şimdi de bu smoothie'yi içeceğim. Ondan sonra da işte buranın sinekleri de insanı böyle yapıyor. Hadi yapın smoothie'leri, gelin. Gelin gelin. Smoothie'ler güzeldir. <laughs> Aa, evet. Ben ama bir de bunu yaptığım zaman lütfen buz katın. Buzlu çok daha güzel oluyor. Frozen'a dönüyor o zaman. Çok daha güzel oluyor. Tavsiye ederim. Ben işte dediğim gibi boğazımdan dolayı sadece böyle içmek zorunda kalan garibanlardanım. <laughs> Bu cırlağı da duyuyorsunuz değil mi? Hiç susmuyor. Car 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 ağaçlarda. Şimdi size şunu söylemek istiyorum. Her şeyden evvel yorumlar başladı. Çok güzel yorumlar alıyorum. Yorumlar için çok teşekkür ediyorum size. Temenniler çok güzel. Ben bu yorumlardaki temennilerin hepsini sizlere kat ve kat daha fazlasının gelmesi için dua ediyorum. İnanın dua ediyorum. Sizler benim için bir istiyorsanız ben sizin için 1000 tane istiyorum. Öyle söyleyeyim. Ondan dolayı çok teşekkür ederim. Bu yorumlar çok güzel ama şu küçük, çok minnacık şeyler için ve gece ışık yandığı zaman çıkıp gündüz yok olan bu şeyleri lütfen biliyorsanız yani hani Allah rızası için diyeyim ya <laughs> gerçekten. Bunun için bana lütfen lütfen yardımcı olun. Aslında benim bugün merkeze inmem lazımdı yine. Şimdi diyeceksiniz ki sen ne kadar çok gidip geliyorsun. Evet, çünkü ben tek başıma her işi kendim yaptığım için maalesef böyle oh dediğim bir gün olmuyor. Ya onu yapmam lazım, ya bunu yapmam lazım, ya oraya koşturmam lazım, ya buraya koşturmam lazım. Yani muhakkak benim her gün bir işim var. Ama benim bazı akrabalarım senin ne işin var kalk gel. Senin ne işin var kalk gel. Çoluk yok ufak, çocuk yok, o yok, bu yok. Hiçbir sorumluluk ya. Olur mu öyle şey? Bir insan hayatı <clears throat> sorumsuz olan bir insan hayatı var mı? Benim de bir sürü sorumluluklarım var, bir sürü ya bir hayat yaşıyorum. Ben de herkes gibi bir hayat da değil yani benimki. Birkaç ülkede geçen bir hayattan bahsediyorum. Bu kolay bir şey olabilir mi ya? Bunların ödemeleri, vergileri, uçakla gitmiş gelmişsem onların paraları, kredi kartlar, taksitleri, onları bunları <laughs> bir sürü işler var. Başka ödemelerim var, başka yapacağım şeyler var, eşim var, dostum var, o var, bu var. Yani insanlar başkasının halinden anlamıyor mu ya? Yani bilmiyorum, çok devamlı bir sitem ediliyor bana. O da bana iyi bir enerji olmuyor. Zaten canım sıkkın. Gerçekten hayatımda mesela bundan önce en son tadilat demeyeyim de Ukrayna'da ev aldığım zaman Ukrayna'da satılan evler, yani savaştan önce almıştım. 2018 yılından bahsediyorum. Aldığım zaman keşke de almasaydım diyorum ama yine de demeyeyim, hani Allah şey yapmasın. O zaman istemiştim, Allah verdi. Şimdi tabii böyle bir şey oldu. Bu da yanlış bir düşünce.
Aldığım zaman yeni bir daire aldım oradan. Fakat orada yeni olan şeylerin içini yapmıyorlar. Siz evi size veriyorlar. Kapısı takılı, iç kapıları değil ana çelik kapısı takılı ve camlar takılı. Onun haricinde sıvayla veriyorlar. Elektrik tesisatı, su tesisatı, kalorifer tesisatı, döşemeler, her şey yani. Tuvaleti, mutfağı, odaları, her şeyi siz yaptırıyorsunuz. Çok büyük bir meseleydi. 3 ayımı almıştı. Ve Ukrayna'daki çalışanlar çok içki içerek çalışıyorlar. Ustabaşı her gün benden vodka istiyordu. Sırf iş yürüsün diye adama her gün vodka götürüyordum. Düşünebiliyor musunuz? Sasha Usta. Ve dil bilmem, din bilmem. O kadar zorluk çekmiştim, o kadar zorluk çekmiştim ama bittiğinde de tertemiz, mis gibi bir ev. Videolarda var. Bir yakınımı gönderdim oraya. Ukraynalı bir yakınımı göreceksiniz. Videolarda izleyin. Ukrayna'da savaş altındaki evim adı altında. İzleyin lütfen. Ev daire ama çok güzel. Böyle bir salon, 2 oda, 3 balkonu olan, kileri olan, çamaşır odası olan falan bir ev. Yani böyle düzgün yapılmış bir ev. Orayı yaptırırken demiştim ki bu son olsun. Fakat ben öyle yapmadım. Geldim bir de bunun içine daldım. Hani bunu yaptık biraz. Hani oturalım içine gireyim. Biraz bir o burada tuttuğum evden ayrılayım ki içerideyken daha kolay yaparım diye. Burada da şimdi bütün gece uyumuyorum bu şeyler yüzünden. O kadar şey ki inanamazsınız, o kadar çok ki binlerce yani, öyle söyleyeyim size. Ya bu normal bir şey değil ve gündüz yok. Sadece akşam. Işık yanıyor, başlıyor. Böyle işte yani <laughs> böyle anlatayım size. Onun için tabii buraları yaptırıyorum, ediyorum. İnsanların dediğim gibi devam edeyim konuya, sitemleri bitmiyor. Zannediyorlar ki hayır, ben her şeyin zorunu yapıyorum ve tek başıma yapıyorum. Bakın bu tek başına olmak çok zor bir olay. Ekmeği de siz alacaksınız. Banka işini de siz yapacaksınız. İnşaatçıyla da siz uğraşacaksınız. Yani normal, bırakın inşaatı falan. Bir hayattaysanız ve tekseniz hem erkek hem kadın rolü üstleneceksiniz. Yani her ikisini birden yapmak hiç kolay değil. Yani yalnız insanların işleri çok daha zor ama insanlar ne zannediyorlar? Yalnızsın, oh rahatsın. Yok öyle bir dünya. Rahat değilsin, daha çok iş yapıyorsun. Daha çok yoruluyorsun, daha çok düşünüyorsun. Yani bugünlük size böyle bir merhaba diyeyim sabahtan, kahvaltıdan sonra dedim. Daha sonra yine görüşürüz. Sizleri Allah'ıma emanet ediyorum ve çok öpüyorum sevgilerimle.